Bu.
Mobilya bildiğin.
Bu kısmı Mert'e izleyeceğim. Mert'ten ona sıçacak cumartesi günü.
<laughs> Özür dilerim Mert.
Ama. <laughs>
Ama. Bak bu üstteki üçüncü raf.
İnsan ekibi olduğumuz nasıl belli?
Var.
Ki bulaşık makinesine tahta kaşık atanlar el kaldırabilir mi?
Ben.
Şu an bu hikayeye ifade bırakacaksınız.
Mu?
Su ver mi diyorsun?
Ben su ver diyorsun, bardağı çıkarıyor böyle eline veriyor. Ay benim buzdolabım.
Seri 8. Seri 8.
97.500'e buzdolabı mı aldın?
Aşkım zam gelmiş.
Bakmayalım mı aldın sen?
Keşke bu sahneyi koyabilsem. Limon yeşili.
Bir de Mert bana dedi ki biz üretemeyiz öyle renklerde buzdolapları.
Sen istersen bir sitede gezin ha Mert.
Boş ürettiyse siz de üretirsiniz artık mecbur.
Bunu koyar mısın bu arada?
iPhone koyarım.
Gerçekten
Şimdi Seda'nın anlayacağı dilde yazarsak bunu Sephora and bir.
Anlatacağım.
Bugün iştahım yok arkadaşlar.
Ay bu ne? Ciğer mi o?
Ciğer ve bulgur pilavı aldım. Yöresel takılıyorum.
Gel buraya.
Geçebilirsiniz. Çabuk çabuk.
Çırak yan dükkan, yan dükkan, çabuk gidin.
Acil acil.
Çabuk çabuk çabuk.
Yetişmesi lazım.
Mutfak şef. Evet, Deniz Alp'in gerçekten artık buradan ayrılması gerekiyor. Çünkü hiçbir şeyi dinlemiyor ve çok yavaş, eli çok ağır. O yüzden bu hafta
her şey hazır bak.
Sıranı beklesene ya.
Ya.
röportajımda bölüyor. Üstelik saygısı da yok. O yüzden adadan elensin istiyorum.
Olçun kendisinin yaptığını iddia etti diye hatırlıyorum ama o yapmadı hiçbir şey. Ben yaptım öncelikle. Yani içine kahve atmakla kahve yapmış olmuyorsun. Taşıması var, dökmesi var.
Herhalde.
Gel. Begüm sen gel.
Onun
Çek şuradan.
Ne dediğini duydun mu?
Kudurun.
Muhabbet kuşunun saçı yapılıyor.
Uzatmak için ben.
Pilates salonu bakıyoruz. Size birazdan göstereceğiz.
Bunu neden videoda çıkmasını söylemiyorum, sinir bozucu.
Söyle kanki, ne olacak ya?
Yok. İzleniyor.
Zeynep Hoca.
Gel Allah cezası. Sansürle buraya.
Para kal. Pilates.
Patlattı beni. Bir de vurdu. Zeynep'leri sevmiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Genel.
Gene.
Hayır. Yarın para çekeceğim için onu aramam gerekiyormuş bankayı.
Burada iki kutu laktoz var. Camış gibi herkes koltuktan çıkmış durumda.
Yan haklarımız.
Ben yanlarımı buldum.
Bakın çorba neredeyiz? O biraz üşüdü.
Polislere bağırmamız iyi olmadı.
Şurada menajer Büzügü var. Şurada menajer Zuhur var.
Bir de Yunuslara hani.
Şurada director Zeli var.
Bizim title'larımızı söyleme.
Şurada Signorella'mız var. <laughs> Zoltik.
Osman Bey
Man is executive. <laughs>
Şaka maka Zolçi oldu.
Executive.
Burada da Zanalist Zolonya var. <laughs> Buradaki de Sarp Nur.
Bizim title'ımızı söyleme dedim, söyledim.
Ben de zalonist.
Geberdiler yine.
Sırayla yapıyormuş.
Ne almış? Ne almış?
Aslı otur da gör.
Ver ben tutayım. Marabalı alışım ben bugün.
Söyleyeceğim.
Ay ne okudu acaba? Netle. Evet.
Ama
O şakalı olan. Bak duydun mu bunu? Abi çok iyi. Ha tamam.
Bugün baktım daha aşağıda.
Stitch'li.
Ağlayacağım mı? Ağla.
Geberecek şimdi ağlamak.
Rating olur.
<laughs>
Eve giderken.
Bir bu.
Sen kupa al demiştin, kupa aldım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok güzel.
Evet.
Aa.
Ekmek.
Bu benim en beğendiğim.
Ben biraz yaklaşayım.
Çekebildin mi?
Aa evet tamam, tam bir Züge hediyesi.
Kardeşim execution'ı çok güzel. Bu benim en beğendiğim şahsen. Bu Louvre'dan kanki.
Dere.
Kitap ayrıcı.
Kitap sevgisi. Aa, ne kadar güzel.
Çok güzel.
Çok güzelmiş. Ona Aslı bak.
Aa!
Lama.
Teşekkür ederim.
Derin derin derin.
İlk ben bunu sana yaptıracaktım. Ciddi.
Oha.
Kıvanç'ı ve Samet'i.
Aşkım çok tatlı. İlk alan insan olarak.
Önce sana sarılayım gel. Aşkım belki sarılmak istemezdin sonra.
Çiğdem.
Olçum.
Ne alaka? Bakayım. Sosisli. Artık sürekli sosis yiyeceğim.
Sen seversin.
Aç bakalım, aç bakalım.
Bunu açmak istiyorum. Aşkım bak.
Aşkım.
Yaptığında tam Aleyna.
Oha tam Aleyna'cı. Aleyna. İşte cumartesi böyle getir bunu bize.
Aleyna'cığım. Kurabiyelerini siktir git kurabiyelerini. Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
İyi yıllarımız ölsünler.
İkisi de bir tanem.
Bir tane. Önden bir sarılalım. Sonra yine.
Aç ve arkasına bak sadece.
Sana yemin ederim kaydettiklerini Instagram'da göstereceğim.
Bakın ben dedim herkesin önüne çıkıyor.
Sürekli reklamlarda çıkıyordu. Deliye döneriz, geriye asla. Aynen öyle.
Umarım regl olduğunda bunu kullanmam.
Aşkım.
Bu senin reglinle alakalı bir şey.
Ağlayacağım şu an.
Olursa giyer artık.
Allah amin. Ne olur olayım ya Aç bakalım. Arkadaşlar giyebilir miyim?
Sana artık siyah
Seda'yı evden çıkarmayacak o.
Ofis kombinim. <laughs> Ben bununla bir gün ofise gelmek istiyorum.
siyah almadım, kayda da geçsin artık siyah giymesin diye farklı bir renk almak istedim.
Gerçek bir ayıcık olacağım. Oley ya.
Çok yakışacak gözlerinle beraber.
Aşkım. Aa, teşekkür ederim bir tanem.
Onlar oradan sıcakta oturuyor. Biz burada sümüğümüzü çekiyoruz.
Çekiyoruz bu arada gerçekten de.
Ayaklarımız buz kesti.
Ama biz buraya oturmayı tercih ettik biliyor musun? <laughs> Biz çünkü IQ'suz iki tane
Geri zekalıyız. B12 eksik işte, ne olacak?
Ney?
koyacağım ki. Bize neler yaptınız bakalım. Çekil bakalım, mutfak temiz mi? <laughs> Lavabo temiz görünüyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz kadarıyla.
Çünkü temiz Seda.
Çok güzel bir ev, mükemmel dizayn edilmiş, harika, bayıldım.
Zevkini belli ediyor.
Bayıldım. Olçum'un burada olmasına şu an çok bozuğum.
Aynen ben de.
Benim geldiğim bir evente Olçum nasıl gelmez?
Ve kendisine asla ulaşamıyoruz. Bu da bir bilgi olsun.
Ben çocuğumu bile ayarladım.
<laughs> Respect yani.
Fuck you Olçum.
Olçum bunun hesabını vereceksin. İznim iptal.
Mesut, ben gelemeyebilirim.
Şey orada olmuş.
Aşkım.
İki kere yaşadığın, çok ağır yaşadığın motor kazalarından bahsediyorum.
Motor kazası.
Hemen dinlemek istiyorum.
Motordan düştüm ben.
Aa.
Birine dolaylı yoldan ben sebep oldum. Allah kahretsin ki.
Gerçekten öyle, senin yüzünden oldu. Motor duruyordu sadece.
Mantıklı olan o zaten. Giden motordan inmez.
Yok sen Begüm'ü tanımıyorsun.
Mantık aramazsan bu arada.
Lütfen çektin değil mi lan?
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim bu arada. Elim kırılmış yani, bileğim kırılmış, anladın mı? Ölüyorum acıdan.
Gerçekten kırıldı mı?
Evet kırıldı, şaka. Bir tek onu abartıyorum.
Geçmiş olsun.
Abartmadığı ender şeylerden.
Yöneticimsin diye bir şey diyemiyorum.
Çeviri toplantısı salıya mı alsak?
Hafif salıya okeyledim.
Aa!
İçmiş o zaman.
Hiç.
Hoppa! Bravo!
Ay biraz çarptı galiba.
Biz dip dibe çalışıyoruz ama yani. Güzel bir akşamdı bizim için. Biz çift olarak ilk kez ekip etkinliğindeyiz. Ben buradan Deniz abi ve Mert'e teşekkür etmek istiyorum.
Ben de ediyorum.
Uğur'a da yazıklar olsun nerede bizim Çerkez tavuğumuz demek istiyorum.
Favori mezen neydi?
Benim Girit ezmesi ama o da onlar yapmadı galiba.
Senin neydi ta peki?
Limonsuz kısır. Limonsuz nar ekşisiz kısırdı.
Peki güne bir puan verecek olursanız kaç verirsiniz?
Kaç üzerinden?
Ya 10 üzerinden diyelim hadi. <laughs>
8.
8-8 iyi.
Tamam, çok güzel.
Güzeldi genel olarak. Uyumlu bir ekiple birlikteydik. Yemekleri beğendim.
Favori mezen neydi bu arada?
Favori mezem tabii ki levrek, marinli. Sanırım bazıları galiba hazırmış. Ben de anlayamadım, bu kadar kalabalığız, bu mutfak nasıl bu kadar toplu. Anladığım kadarıyla <laughs> bazılarımız kolaya kaçmış. Okey ama sıkıntı değil. Yapamıyorsan yapmayacaksın, sıkıntı yok.
Peki güne 10 üzerinden kaç puan verirsin?
7'si var.
Bugün bence çok güzel bir gündü. Bence masa çok güzeldi, ekip çok tatlıydı. Taha'mızı çok sevdik. Daim de olsun diliyoruz. Buradan da tekrar mutluluklar dileyelim. Benim güne puanım 9,5. O da hani bir noktada zengin kalkışı yapıyoruz diye 9,5. Normalde 10 üzerinden 10 veriyordum. Bütün ekibi çok seviyorum.
Favori mezeni öğrenebilir miyim?
Levrek marin.
Arkadaşlar mükemmel bir akşamdı. Ben bugün rakı içmeyi öğrendim. Şahaneydi. Ve en sevdiğim meze asite yatırılmış levrek marina.
Bugün kesinlikle 10 üzerinden 9'u 9,5'u hak ediyor diye düşünüyorum. Yemekler, mezeler, her şey çok güzeldi. Sohbet, muhabbet, ağırlama, her şeyi çok beğendim. Mutfak temizliği harikaydı. Bizim sıcaklığımız zaten çok güzeldi ama ev sahiplerinin de öyleydi. Bugün yeni arkadaşlarımız da olmuş oldu. Taha eniştemiz, <laughs> Mert Kan ve Mert. Bu güzel ev sahiplikleri için teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi, çok eğlendim. Herkes iyi ki geldi. Teşekkür ederim herkese. Bir daha bekliyorum sizi. Bu çok erken bir kalkış oldu benim için. Hiç beklemiyordum bu kadar erken kalkılmasını.
Favori mezen neydi?
Biber kızartması.
Peki güne bir 10 üzerinden puan verecek olursan?
10.
Ekstra söylemek istediğin bir şey var mı?
Hepinizi çok seviyorum.
Favori mezeniz neydi?
Havuç tarator ben rendelediğim için.
Girit ezmesi bayıldım.
Peki güne puan verecek olursanız?
11 veriyorum.
8,5. Güzel, eğlenceli.
Gelenler iyiydi. Biz böyle şey gibi dış kapının düşmanlığı olmadık umarım ama.
Siz de ev sahibisiniz.
Öyleyiz değil mi? <laughs>